Buyurun.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Çok güzel konuşuyorsunuz. Sizi çok güzel dinledim. Ama bana göre şahsi fikrimi söyleyeyim. İleriyi göremiyorsunuz. Şahsi fikrim. Bana katılırsınız, katılmazsınız. İleriyi ben görüyorum. Nisa şu anda inanılmaz halk tarafından inanılmaz seviliyor ve
Evet.
Bunu biz de görüyoruz zaten.
ve Nisa şu tavırlarıyla, şu durumuyla, o hani var ya baby face suratıyla, o ağlamalarıyla bana göre sizin dedikleriniz doğru ama ilerisi için doğru değil.
Evet.
Neden? Çünkü Nisa şu anda halk tarafından öylesine benimseniyor ki ve o ağlamaları, o çocuksu surat ifadesi, mini minicik bir kız. Herkes onu evinin içine sokuyor. Televizyonlarının içine aldılar onu şu anda herkes. Bütün Türk aileleri.
Bir tek o değil, herkes için öyle.
Bir de hayır canım.
Herkesin fanları var, herkesin sevenleri var.
Ya fan için konuş. Sende de bir fan hastalığı var. Ya bana ne fandan mandan ha?
Herkesin sevenleri var.
Ben fan man anlamam. Ben Murat Özarı'yım.
Anlamaz mısın?
Ben Murat Özarı.
Anlamaz mısın?
Vallahi anlamam.
Evet, hak veriyorum Murat abiciğim. O, o dudağının düşmesi falan gerçekten
Ben şimdi Murat Özarı olarak burada konuşuyorum. Bırak abi fanı manı.
Anlamaz mısın?
insana çok yansıyor.
Evet.
Çok üzülüyor.
Fan dediğin şey değil.
Dur. Burada duralım.
Bir dakika abi.
Bak
Bak şimdi
Sen ondan
şurada bak
bu, bunu, bunu tam
Bir
bahsediyorsun zaten.
ekran
dakika abi.
annesi
verebilir misin?
Tamam.
babası burada ne kadar üzülmüştür.
Şimdi bunu tam
Hak veriyorum
Ya
ekran verir misin Yalkın
sana,
tamam bir dakika.
Rüzgar?
Ben
Şimdi
bu duruş
anladım.
bak
He,
çok üzücü.
burada, şimdi ben bu suratı gördüğüm zaman sözünü vereceğim.
tamam bak şimdi. Evet, evet.
Sanki bir çizgi film karakterinde hani böyle çizgi film karakterleri böyle üzülür, ağzını büker ya, gerçek bir e, çizgi film karakteri görüyorum.
Tamam. Bak şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi ben, bir dakika.
Yani size yüzde yüz katılıyorum.
Sen bitir Murat abi
Çok
Ben bir dakika.
sözünü,
Ya
sevimli bir insan.
bitir.
bitireceğim şimdi.
Bitir.
Ben şimdi Murat Özarı olarak Survivor yorumcusu değilim. Evimde oturuyorum. Nisa'yı görüyorum. Şu halini. Televizyonun içine girip onun yanaklarını mıncıklamak istiyorum.
Doğru söylüyorsun abi, evet.
Bak ekrana girip onun böyle mım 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 yanaklarını böyle mıncıklamak istiyorum.
Evet. Doğru söylüyor, haklısın.
O benim kalbim içine giriyor benim şu anda.
Doğru söylüyorsun, haklısın evet.
Allah Allah. Ama tabii ki hataları var. Size de yani katılmıyor değilim. Hataları var ama bizim halkımız, Türk halkı bu tiplemeye bayılır. Bizim Türk halkı evet bayılır.
Evet, bayılsın abi zaten. Ne güzel.
Bayılsın.
Bizim Türk halkı onu şu anda bak taşıyor, taşıyor.
Kız, bak, bak sana bir şey söyleyeceğim. Bak Semih.
Her ağlayışında taşıyor,
Söyle bak, şöyle bir şey var. Bak.
Evet.
her şeyinde taşıyor.
Sonuçta şimdi evet kızın kendi içerisinde, bak ne dedim? Survivor'da bir çocuk var. Tripleri olabilir, şunlar olabilir ama ben hani böyle bir diğer arkadaşların yaptığı gibi hiçbir böyle e, ahlaki veya edeple ilgili hiçbir problem görmüyorum ben Nisa'da mesela, anladın mı?
Yok. Yok ama şöyle.
O başka bir şey. Oyuna küsmesini koy.
Gel bakalım.
Küskün, küsüyor.
Bana gelecekmiş.
Geleceğim şimdi.
Bir gelsin ben de
Bekle geleceğim.
Gelsin, evet.
rahatlayayım gel.
Sevilmek için çok tatlı.
Bir, senin anlattığın e, konuya e, değineceğim. Yapabilir. Bireysel inisiyatifidir. Oynamıyorum dedi. Acun abi de sana bir şey demeyeceğiz. Yine e, benden örnek vereceğim. Ben böyle bir şey yapmıştım, oynamayacağım dokunulmazlıklarda. Tamam mı?
Acun abi bana böyle tepki vermedi. Ama Acun abi ne yaptı biliyor musun? Sen oynamayacaksın da dedi. Yani ben onun e, aslında demek istediğini <laughs> söylüyorum sana. Sen buraya geldiysen oynayacaksın. Oynamıyor musun? Bir kural getiririz dedi. Haftada iki kere oynamak zorundasın dedi. Ben de oynadım. Zaten beni de oynatmak da istemiyorlardı. Zoraki oynadım. Yani ben zaten normal oyunlarda oynamak istiyordum. Beni oynatmıyorlardı. Ben de dokunulmazlıkta oynamıyorum diyordum. Genel itibariyle hiç oynamayacağım bir tablo çıkıyordu. Anladın mı? Bir hafta boyunca.
Evet.
Kural geldi, oynadım.
Ama sen belli bir hikayenin sonunda o tavrı koydun.
Oynamak zor. Yani oraya giden yarışmacı oynamak zorunda. Şimdi Nisa bunu söylüyor ama Acun abinin e, sistemini ben anlıyorum. Acun abi sistemsel bir sistem ediyor ona. Hani sen iyi bir yarışmacısın, gelmişsin, takımına zarar veriyorsun diyor böyle yaparak. Ama çözümü yok. Çözümünü bulamıyoruz. Ne yapacağız? Mesela Nisa'nın bu şekilde oynasa da e, biz verim alamayız. Yani bu şekilde çıksın o zaman sahaya. Surat beş karış, gelsin topa vurmasın falan.
Semih'ciğim çözümü var, örnek var.
Yani kızın kızın yarışmaya geri dönmesi lazım.
Çözümünde örnek var. Sen beni dinle şimdi, ben sana bir şey diyeceğim.
Sana ben bir şey söyleyeceğim Murat abi.
Ben, ben sana...
Sen kızı sen kızı burada işte e, fanları falan olduğu için pek eleştiremiyorsun.
Fanman deme bana. Bırak. Benim bak ben hayatımda fandan da alamam.
Bak şimdi ben bir saniye ben dinledim seni.
Bak bir dakika.
Dinledim.
Bir dakika ama sen şimdi fanman diyorsun.
Bir saniye dinledim.
Bir dakika ama bir dakika fan diyor bana.
Ama sayın moderatör ben onu dinledim.
Sayın moderatör.
Ben, karşılıklı konuşalım.
Ben onu dinledim.
Murat abi şöyle ilk önce şöyle o cevap
Bitireyim, karşılıklı
Tamam bitir.
bitirsin ondan
konuşuruz.
Bir
sonra vereceğim ben size söz.
E,
takmış fana mana ne
Tamam
ben de girmek istiyorum,
fana yani.
abi ben size söz hakkı on tamam Sema'ya vereceğim ondan sonra Murat abi sana vereceğim.
evet.
E bu bana sallıyor, Sema'ya sallamıyor ki.
Abiciğim e, tamam abi şimdi şöyle arada şimdi
Bir saniye ama bak benim zamanımdan yiyorsun.
Ben sallayana cevap vermiyorum.
Sema'da söz hakkı oldu siz notunuzu alın
Bir şey
Tamam
ben söz hakkı vereceğim.
söylemek istiyorum.
ben notumu aldım.
Notunu al abi sen not almayı seversin.
Tamam aldım, aldım.
Evet.
Senin sözüne sadece bir ek yapacağım. O da şu. Orada kendi inisiyatifi ama profesyonel hayatta çok sıkıntı çeker bu tavırlarından. Nisa kimse onunla uğraşmaz, ben sana söyleyeyim. Murat abiye geleceğim. Dedi ki kültürel farklılıktan dolayı böyle yapıyor, arkasını dönüyor, ağlıyor, bırakıyor, onun için önemli olmayabilir böyle şeyler dedi. Ama hafızaları tazeleyelim. Aycan bir hareket yaptığı zaman gol atınca, gol mü atmıştı bir şey bir hareket yaptı. Almanya'da bu sevinç falan dediler. Murat abi burada şöyle bir ifadede bulundu. Burası Türk Survivor'ı, Almanya'da bu hareketler doğal karşılanabilir. Sen burada bunu yapamazsın, eline koluna mukayyet olacaksın dedi.
Geriye gitmeyi hiç sevmem hayatta. Hep önüme bakarım. Bak geriye gidenler geri bak, işime gelme değil.
<laughs> Çünkü işine gelmedi. İşine gelmedi.
Ben hep önüme bakarım. Geriye gidersem sen eğer o toplara girersen bir dakika işime gelmedi.
Evet, işine gelmedi. İşine gelmedi.
O toplar çünkü gereksiz toplar.
Bak şöyle ben sana güzel bak Murat abi seni güzel destekleyecek bir söz söyleyeceğim Semih'e.
Biz burada üç bak bir dakika pardon. Söyle bir dakika. Ben bir şey söyleyeyim bak.
iki yüz kilometre hızlı giderken geriye bakarsan kaza yaparsın.
Bravo. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bu masada biz üç senedir oturuyoruz. Eğer her geriye gidersek ben Semih geçmişte bunu dedim, Sema geçmişte bunu dedi, Furkan geçmişte öyle bir yere varamayız.
Günlük
Geçmişi bırakacaksın.
Şimdi onu
Günlüksün.
Çekinmeyeceksin.
diyecektim.
Sen süt
Onu söylüyorum.
Murat
sever misin?
Çekinme.
abinin
Ufakken
Burada burada
muhteşem lafı.
ufakken süt içtin mi? Boyun uzamamış.
objektif olalım.
Evet,
Süt
O zaman
aynen.
içmemişsin herhalde sen.
o zaman ben orada Aycan'ı eleştirirken,
Konuşabilir miyim artık?
vereceğim, vereceğim.
Aycan'ı ele, eleştirdiysem Burada da eleştirmek zorundayım. Yoksa ben bu gece uyku uyuyamam.
Neyse sen zaten uyumuyorsun ki.
Anlatabildim mi? Vicdanım sızlar yani. Onu söylüyorum ben sana. Sen Aycan'a burada neler neler söyledin.
Dur şimdi Sema konusu ben sana cevap vereceğim.
Kıza diyorsun ki normal şeyler bunlar yapabilir.
Boş ver geç, geçmişi boş ver. Geçmişe mazi derler. Önüne bak.
Tamam. Tamam ben bir
Günlük süt o.
Evet, evet,
şey demiyorum sana.
Evet buyurun.
evet Sema.
Bu günlük süt lafına ben katılıyorum. O yüzden e, bunu konuşmanın bir anlamı olduğunu da düşünmüyorum. Hani Nisa takıma bir şey verir vermez, bu önemli değil. Biz burada bir şey konuşuyorsak Murat abicim, özellikle senin için söylüyorum. Evet. Ben de bak öğretmeni olarak Nisa'yı kazandırırım. Antrenör olarak kazandırırım. İstemediği bir şeyi bir şekilde yaptırırım. Evet. Annesi olarak mutlaka kandırırım, yaptırırım. Ama burası Survivor ve ben o yüzden şu an Evrim'i konuşmak zorundayım. Ben bu yüzden Evrim'in barış, başarısından bahsetmek zorundayım.
Tebrik ediyorum seni. Doğru söylüyorsun.
Yani maalesef ki diyorum ya, öğretmeni, antrenörü, annesi olsam ben de dudağı düşünce üzüldüm. Yanaklarını sıkmalık bir olay değil ki ama ben yanaklarını sıkayım diye burada bunu konuşamam yani. Çünkü biz de yaşadık, takımlar da yaşadı, herkes yaşıyor. Şimdi biz burada bunu konuşursak haksızlık yapmış oluruz. Kız orada yırtınıyor. Bugün yırtındı. Bir gün evet.
Evrim mi diyorsun? Evrimi zaten birazdan çok methedeceğiz de evrime gelmedik daha.
Hayır hayır. Şimdi biz burada biz burada bütün hareketleri eleştiriyoruz. Ağlıyor, anlıyorum. Çok zor bir hayat çünkü. Ama şimdi yani Nisa'cığım ağlıyorsun da.
Şöyle yapalım. Bak şöyle. Şimdi ben size bu konu konuşurken şimdi ben Twitter'da aynı zamanda takip ediyorum.
Evet.
Sema sözünü kestim, vereceğim tekrar. Çok özür dilerim. Şimdi Twitter'da ben takip ediyorum. Nisa ile ilgili inanılmaz bir yorum alıyorum. Herkesin de kendine göre bir fikri var ve Nisa'nın yaşadıklarını yaşamadıklarını konuşuyorlar. Şimdi tabii Acun abiden bununla ilgili bir açıklama bekliyorlar aşırı şekilde. Ben Twitter'dan da gördüm. Acun abi hani durumu biraz daha izah etsin. Hani her seferinde böyle bir durum mu oluyor? Nisa ile ne yaşanıyor gibilerinden. Şimdi Acun abi de eğer bizi izliyorsa ki Survivor Ekstra'yı izlediğini ben biliyorum. Acun abiden ben bir şey rica edeceğim. Bununla ilgili Instagram'da bir açıklama yapsın Acun abi. Çünkü son zamanlarda Instagram yayınları yapıyor biliyorsunuz canlı yayında. Ee, Instagram'da canlı yayında bununla ilgili bir açıklama yaparsa... Çünkü geçen gün biliyorsunuz farklı mevzularla ilgili de Perviz'in olayından sonra da Acun abi Instagram yayını yapmıştı. Şu anda Twitter'da trend tweet'e geldi. En üst sıralarda.
Nisa mı?
Evet, Nisa Acun Bey'le Acun Bey'e de aşırı şekilde soru var.
Trend topik.
Acun abiden Survivor Ekstra masası olarak güzel olmaz mı? Bir kere de bizi rica ederim abi, kırmaz bizi diye tahmin ediyorum.
Olmaz olur mu? Patron bağlansın.
Evet.
Çok güzel olur.
Instagram'dan canlı yayın yapıyor. Instagram'dan canlı yayınları var.
Ha şey Instagram'a diyorsun sen anladım.
Instagram'dan canlı yayınları var.
Tamam.
Yani e, bana da büyük ihtimalle Acun abi cevap verir. Birazdan beni kırmaz diyorum. Yarın bununla ilgili bir Instagram'ında canlı yayın yaparsa Nisa'nın bu süreci nasıl bu noktaya geldi? Çünkü bir ayda biz televizyonda her şeyi izleyemiyoruz. Ama Acun abi bizzat orada olduğu için son zamanlarda da hiç gelemiyor.
Evet.
Devamlı orada olduğu için <laughs> olaylara tamamen hakim. Bununla ilgili bir e, açıklamada bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Bak şimdi. Demin Semih dedi ki çözüm ne dedi? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu nasıl çözeceğiz dedi Nisa ile ilgili. Ben bir örnek vereceğim.
Şimdi güçlü olursan sen eğer, kuvvetli olursan, başarılı olursan bir şekilde geri dönüşü yapabilirsin. Eğer ayaklarının üzerine iyi basamazsan geri dönemezsin. Hayatta da böyledir. Şimdi buradaki örneği vereyim sana. Cemal Can. Cemal Can'da da Nisa'da gördüğümüz problemleri, küsmeleri, Survivor'ı bırakacağım demeleri gördük mü? Gördük değil mi?
Bir kere, bir kere.
Yani bir kere, iki kere gördük ama.
Ama şimdi ne dedik? Artık Nisa şeyini doldurdu dedik.
Ama bence doldurmadı daha. Daha bir dakika.
Cemalcan'ın olayı kendiyle alakalıydı.
Bir dakika abi kendime de bir ben bir anlatayım, anlatayım dinlerseniz.
Kendiyle alakalı.
Ben diyorum ki Cemal Can örneğini veriyorum. Cemal Can da Survivor'ı bırakacağım dedi. Küstü bir ara. Fakat ne oldu? Cemal Can'ı halk tekrar ne yaptı? Geri getirdi ve öylesine geldi ki şu anda yine Cemal Can Survivor'ın en popüler adamlarından bir tanesi değil mi?
Evet.
Dün geceye damga vurdu mesela. Cemal Can yine varlığıyla, tipiyle, hareketleriyle Survivor'a yeniden damga vurdu. Demek ki geri dönüş yapabildi. Şimdi Nisa için de aynı şey olacak. Nisa da şu anda küsmüş olabilir. Bazı problemleri olmuş olabilir ama Nisa güçlü bir yarışmacı. Halk tarafından sevilen bir yarışmacı ve Cemal Can'a yapılan bana göre Nisa'ya da yapılacak ve Nisa da tekrar Survivor'a geri dönecek, bir şekilde psikolojisi düzelecek ve yine damga vurmaya devam edecek.
Devam.